Değerli izleyiciler, yasaklardan sonra, yani kendimizi bu kadar salmıştıktan sonra böyle bir gelişmenin yaşanması büyük olasılıktı ve maalesef görünen o ki yasaklar geri geliyor. Hafta sonu sokağa çıkma yasaklarının bitmesi ve artık ticari işletmelerin üzerindeki yasakların bir bir kalkması vatandaşlar üzerinde hemen bir normal hayat izlenimi yarattı ve sanki koronavirüs sebebiyle binlerce kişiyi daha yeni kaybetmemişiz gibi tüm önlemleri bir anda hayatımızdan çıkardık. Başta Sağlık Bakanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere her fırsatta, her açıklamada tedbirleri elden bırakmamamız gerektiğini bizlere sürekli söylüyorlar. Maske ve hijyen bu virüsün başlıca düşmanı. Eğer bu tedbirlere devam edersek bu virüsten daha kolay ve çabuk kurtuluruz. Fakat biz ne yapıyoruz? Maskeyi çenemize, mesafeyi de evimize bırakıyoruz. Ben çenedeki maskeyi bile görmeye razıyken psikolojik olarak yüzde doksan maske takmayı çoktan bıraktı. Sahillerde, parklarda sosyal mesafe bırakın bir buçuk metreyi otuz santime bulmuyor. Omuz omuza vuruyoruz dolaşırken. Tokalaşmalar, öpüşmeler çoktan başladı. Yasak yasak dendi ama denetim yok. Ve olan oldu sonunda. Hayatın normalleşmediğini ve virüsün aynı hızıyla yayılmaya devam ettiğini yeni verilerle beraber maalesef açık net gördük. Normalleşme adımları sonrası vaka sayılarının belli bir bantta takılıp kalması sokağa çıkma yasağını yeniden gündeme getirdi. Bilim kurulu üyelerinin bu yöndeki taleplerine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sıcak bakıyor. Kahvelerde, çay ocaklarında okey ıstakaları birbirini kırıyor. Lokantalarda masa sohbetleri aynı şekilde. Azıcık dişimizi sıkamadık değil mi? Azıcık çenemize, dürtülerimize dur diyemedik. Az daha sabredemedik. Boşu boşuna kendimizi hapis hayatını reva gördük yine. Oysa ki az daha dişimizi sıksak her şey daha güzel olacaktı. Bakın, aşı çalışmaları ile ilgili ciddi bir ilerleme var ve Ekim veya Kasım ayı itibarıyla aşının piyasaya sürüleceğini söylüyor yetkililer. Her şeyi başkasından beklemeyin lütfen. Ben evde kalmam o kalsın, ben maske takmam o taksın, ben yasaklara uymam o uyusun. Arkadaş bir seferde sen uy be, bir kere de sen dinle. Ölür müsün yasaklara uysan? Uymazsan öleceksin zaten. Bari öleceksen de başkalarını hasta etmeden öl. Önümüzdeki hafta sonu için herkes hazırlıklı olsun. Yani yeni sokağa çıkma kısıtlamalarının açıklanması an meselesi. Şu saatten sonra artık yapacak tek şey tedbirlere en azından bugünden sonra uymanızı istemek. Bu konuda yeni gelişmeler yaşandığında yine buradan sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu gelişmelerden tarafsız ve en doğru şekilde haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.